Yazdan kalma bir günde Muziüm Otel'in bahçesindeyiz. Fakat neden Muziüm Otel ismini verdiğinizi sizden öğreneceğiz ve daha sonra odaları gezeceğiz. Öncelikle bir öğrenelim.
Öncelikle yapının kendisi binlerce yıllık bir mağara, yeraltı şehri gibi bir müze özelliği taşıyor. Daha sonra da bu konsepti oluştururken bölgenin mimarisini, bölgenin etnografik eserlerini, arkeolojik eserlerini bir araya getirdik ki yöremize gelen üst düzeyde insanların hiç olmazsa o müze içerisinde, o bölgenin bütün doğasına, dokusuna, tarihine dokunurken burada konaklamalarını istedik. Onun için ismini de Muziüm Otel koyduk.
Peki odaların ne gibi özellikleri var? Çünkü birçok noktada Muziüm Otel adından bahsettiriyor.
Odalarının ne özelliği var? Aslına bakarsanız hiçbir özelliği yok. Ne özelliği var biliyor musunuz? Biz doğal koruduk, olduğu gibi koruduk. Eğer yeni yapmışsak yöre mimarisini kullandık. Tekstili seçerken en özel tekstilleri özellikle her bir oda için ayrı ayrı yaptırdık. Efendim odalara en lüks ne olabilecekse, insanların lüks yaşayabileceği her şeyi, dünyanın en lüks otellerinde ne varsa buradaki bu otele de o doğal ortamın içerisine koymaya çalıştık.
Şu an ekranın başında bizi izleyen izleyicilerimize mesajınız var mı?
Tabii öncelikle Kapadokya'ya gelsinler ve bu güzel dünyanın en nadide bölgesini bizim kendi insanımız bir görsün, buranın tatsın. Ama böyle çok kişiyle değil de biraz daha yürümek turları, programları, kendileri gelsinler gelsinler. Ailece biz hepsini misafir etmek isteriz. Bize gelsinler, bir çay ikram edelim hepsine.
Mutlaka gelsinler diyorsun.
Mutlaka gelsinler.
Sizler bir yerlere ayrılmayın çünkü Muziüm Otel'de sizi kısa bir gezintiye çıkartacağız. Evet, Muziüm Otel'de 30 oda bulunuyor fakat bu 30 odanın hepsi de birbirinden farklı, birbirinden özel. Şu anda bulunduğumuz oda harem. Bu odanın en büyük özelliği orijinalliği hiç bozulmamış olması. Bunu da şöyle göstermek istiyorum ben.
Burası daha öncesinde de bir yatak odasıymış. Yatak odası olduğu nereden biliniyor? Hemen sağ tarafında bir yüklük var. O dönemlerde tabii yer yatağı kullanıldığı için yer yatağı kaldırıldıktan sonra bu yüklük dediğimiz bölüme konulurmuş. Ve hemen yine sol tarafında tabii Kur'an-ı Kerim'in konulduğu ayrı yüksek bir bölüm bulunuyor ki burada bu orijinallikte hiçbir şekilde bozulmamış ve günümüzde de Muziüm Otel'e gelen insanların beğenisine sunulmuş. Gelen insanlar bu otantik ortamda orijinaliyle birebir aynı olan odada kalıyorlar. Orijinaline çünkü hiç dokunulmamış. Bu odanın farklı bir özelliği daha var. Ekranı başında izleyen izleyicilerimizin mutlaka ki dikkatini çekecektir. Şöyle göstermek istiyorum. İki tane çeşme bulunuyor. İki çeşmemiz var. Bu iki çeşmeden hemen bir tanesini açınca şöyle göstermek istiyorum. Beyaz şarap akıyor. Ve hemen diğer musluğu açalım bakalım oradan ne akıyor. Buradan da kırmızı şarap. Evet, şimdi sizleri harem odadan alıp şelale odaya götürüyoruz. Şu anda şelale odadayız. Şelale odadan şu anda dar bir koridordan geçiyoruz. Bu dar koridor Kapadokya'ya özgü olan o peri bacalarının orijinalliğine hiçbir şekilde dokunulmadan odada bırakılmış. Gerçekten çok da güzel bir hava vermiş. Görmüş olduğunuz gibi burada güvercinlikler, oyuklar mevcut. Kapadokya yöresi ve çevresine ait olan eserler burada sergileniyor. Hemen şöyle geçiyorum ben. Burada 15. yüzyıla ait olan İznik Çinileri ve yine Tunç çağına ait olan taş çanaklar bulunuyor. Hemen şöyle sol tarafımda sizlere de gösterelim. Evet, yine daracık bir koridordan geçiyoruz. Orijinalliği hiçbir şekilde bozulmamış olan tüf kayalar, daracık bir koridor, şelale oda dedik ve hemen sol tarafımda muhteşem bir şelale banyoda kullanılmış.